Abi işe yarayacağına emin misin?
Oğlum yarayacak mı ne demek ya? İçeri giriyoruz, pırlantayı alıyoruz, çıkıyoruz. Haydi rastgele.
Hemen alalım kaçalım diyorsun ha?
Evet. Ne var ya Allah Allah. Nerede? Kuyumcuda pırlanta olmadığını ben nereden bileyim? Çeyrek altın mı alaydım? Al alsaydım nereye mi takacaktım onu ben?
Şşş, tamam tamam. E şuradan bir çıkalım. Ben zaten sonradan biliyorum ama pırlantayı nereden bulacağımızı çok iyi biliyorum ben.
Nerede?
Ben de.
Ya ben neden harem ağası oldum yine ya?
Oğlum harem ağası değilsin sen. Sadrazamsın.
Sadrazam mıyım?
Evet.
O neymiş ki?
İşte neydi o?
Ya beni kandırıyorsunuz mu acaba? Bu nedir İsmail ya? Bana giydiniz bunu.
Hünkârım.
Çok öz özür dilerim padişahım.
Hünkâr bunu beğendi Mecnun.
Oo. <laughs> Onu beğenen bunu da beğendi.
Ya içeride elmas var mıdır ki acaba?
E oğlum görmüyor musun? Koskocaman saray. Herhalde vardır üç beş pırlanta bir şey.
Alacaklar mı bir şekilde içeri yani? Bir girebilir miyim?
Alırlar.
Ha?
Alırlar.
Sen İsmail abine niye güvenmiyorsun ya?
Güveniyorum ya.
Oğlum benim genlerim hep sar- Osmanlı saraylarından geliyor.
Ha.
Hiç mi anlatmadım bunca yıldır ben bunu size? Sen o işi padişahına bırak. Hapş!
Padişahım çok yaşa!
Hep beraber. Kostümler çok fazla geldi Yavuz. Kostümler çok fazla olmasaydı, kendi kostümümüzle gitseydik günlük normal, hiç bunlar olmaz. Herkesin elinde bir fotoğraf makinesi. Façaca façaca, façaca façaca.
Ya bir şey diyeceğim. Biz acaba başka bir çözüme mi gitsek? Bir çözüm bulmayalım mı başka?
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Yatıyorum.
Yatıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Yatıyorum.
Efkar bastı mı?
Biraz.
Oğlum öyle kuyumcuyu patlatmakla, öyle saraya girmekle olacak iş değil bu.
Ya ne yapacağız?
Daha büyük bir plan yapmamız gerek.
Büyük derken?
Go, go, go!
Ya.
Niye ben ağlıyorum bir tek?
Oğlum çünkü ben gururluyum. Ölüyorum ama gururluyum.
Ben de bilinçliyim. Sonuçta bu kadar büyük bir plan yaparsan cezası da büyük.
Abi adam asmak mı kaldı ya? Lütfen rica ederim ama ya. Haklılar diyorsun yani.
E bir yerde Mecnun şimdi hani.
Ben daha asılmadan ölmeye başladım.
Ama onlar da kendi şeylerinde haklılar öyle baktığın zaman ama.
Ha?
E tabii şimdi.
Oğlum biraz o kadar da korkmayın ölümden. Gururlu olun biraz, gururlu.
Son bir arzunuz var mı?
Var! Salın bizi!
Abi çok iyi aklına geldi o ya. Şu an sallanıyorduk. Meftadık şu anda.
Vallahi sallan, kuzu gibi sallanıyor. Atmışlardı bizi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Biz hala bulamadık ya pırlantaları. Hala ne yapacağız onu?
Tamam oğlum sen onu dert etme ya. Onu bir şekilde halledeceğiz Mecnun. Sen o adamları ilk nerede gördün ki?
Adamları mı nerede gördün ki?
He.